Merhaba Seyhan abi. Bu mesleği kaç yıldır yapıyorsun?
Ortalama 25-28 yıldan beri bu meslekteyim.
Peki bu mesleğe girişin nasıl oldu? Nasıl başladın bu mesleğe?
Bizim zamanımızda meslekte çıraklık döneminde başladım. Bir arkadaşım sayesinde başladım. O dönemler çıraklık eğitim vardı ve üniversitesi vardı bunun. Çok küçük yaşlarda başladım. Ben biraz daha eskiyim bu konuda. Hatta biraz daha fazla da olabilir. Altın çağından geliyorum diye bahsediyorum bu konu.
<laughs> Aynen.
Bizim mesleğe başladığımızda bizim ustalarımız altın diş kaplaması yapıyordu.
Hmm.
Şimdi bu çok düşük değerlerden ileri teknolojiye taşındı. Biz tamamen altıncıların kullandığı malzemeleri kullanıyorduk.
Oo, çok iyi.
Özgeciğim, şu konuda biraz bahsetmek istiyorum aslında.
Tabii.
Şimdi yeni neslin bu işe başlarken sağlığın önemini çok fazla bilmiyorlar gibi geliyor. Ya da bu meslek aslında manipülasyon mesleği çok el becerisi isteyen ve günümüzdeki bu rahatlıktan dolayı mı bahsetmek istiyorum. İnsanlar daha rahat bir meslek edinme peşinde.
Evet.
Aslında el becerisi olan insanlarda daha rahat stres atıp ve el becerisinden çıkartıp ortaya güzel bir şey çıkarttığında aslında çok güzel bir mesleğin de verdiği bir gurur, onur oluyor. Bu da beceriye sahip olmuş oluyor.
Evet.
Ya bu güzel bir şey aslında. Hani mesleği bu şekilde önerebilirim. Diş teknisyenliği mesleği. Manipülasyon olarak el becerisi olan kişiler bu tercih edilebilir. İleri dönemdeki gençlerimize bunu söylemekten kaçınmak istemiyorum. Çünkü onlar da tercih yaparken ne işi yapmalıyım diye bakıyorlar.
Evet.
Diş teknisyenliği sağlıkla alakalı olan bir şey. Tamamen sağlık olan bir şey. Sağlıklı olduğu için, sağlıkla alakalı olduğu için çok dikkat ve önem isteyen bir şey. Her konu, her detay ince ince, düzgün bir şekilde, detaylı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet. Peki mesela bu mesleğe girmek isteyen öğrencilerimiz, yeni tercih yapan öğrencilerimiz kararsız kalıyor.
Evet.
İşte bu mesleği tercih edersem dezavantajları ve avantajları nelerdir diye sorular çok oluyor.
Dezavantajı aslında dezavantaj, ben mesleğimi sevdiğim için bir dezavantaj görmüyorum. Her meslek yapıldıktan sonra meslek seçimindeki dezavantajlar olmuyor. Ama tercih yapacak kişinin bilinci olmadığı için aslında ben bir nevi videolarımı da bu şekilde çekmek istiyorum.
Evet.
Kişileri yönlendirme açısından, bilgilendirme açısından. Bir insanda el becerisi olup da meslek yönlenmesi istiyorlarsa diş teknisyenliği güzel bir şey.
Evet.
Tabii günümüzün teknolojisiyle artık bu manipülasyon olayları biraz daha ileri safhaya Grafik tasarıma gibi geçti Exocad'le beraber.
Hı hı.
Exocad tasarımından oluştuktan sonra CNC makineler var, kazıyıcı. Bunlar işte işimizi biraz daha manipülasyon işini kolaylaştırdı.
Evet.
Exocad biliyorsun.
Günümüz dijitale doğru gidiyor zaten ki zaten gitmiyor artık, şu anda zaten dijitalle çalışılıyor.
Kesinlikle dijital. Ama ne kadar da olsa anatomik bilgiyi taşıyan bu bilgisayarları ve bu makineleri kullanan kişiler tamamen bilinçli olması lazım.
Evet.
Anatomiyi anlamayan ne kadar da yapısal olarak da kolaya da gelse bu sağlık söz konusunda olduğu için tamamen insan kaynaklı bir fikre ihtiyacı var. Kendiliğinden yine olmuyor. Onun için sağlık konusunda bilgili, donanımlı teknisyenlere ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Bu konuda da şöyle söyleyebilirim. Yine aynı şekilde aslında bir nevi kolaylaştırılmış sağlıkla alakalı biraz daha el becerisiyle biraz da bu konuda kendini bu mesleğe kaptırır da severse daha güzel olur.
Evet. Evet.
Bence bu meslek tercih edilir. Ve şöyle de şunun da altını çizmek istiyorum dipnot olarak. Bu meslekte artık bu işi yapabilecek çok az sayıda insanlar kaldı. Ve yine alt not, yani dipnot düşmek istiyorum. Çünkü bu işi çok iyi sevmeniz lazım.
Evet, severek yapmak lazım.
Severek yapmanız lazım. Sevdiğinizde güzel şeyler ortaya çıkıyor. Mesleği tercih ederken tamamen benimsemeniz gerekiyor.
Peki bir sorum daha olacak. Şimdi hayat şartları çok zor biliyorsun.
Evet.
Bu mesleğe girerken şunu da çok soruyorlar.
Evet.
Maddi açıdan bana getirisi ne olur? Maaş konusunda nasıl bir şey olur diye soruyor öğrencilerimiz.
Evet. Ha, haklısın aslında. Günümüzün gerçeğini konuşmak gerekiyor. Hani herkes tabii sosyal ağda herkes şeyi görüyor, böyle şaşalı bir hayat görüyor.
Evet,
Her arın terinin, tozlu pisliğin altındaki kazancın 1 lirası benim için 100 lira.
evet.
Böyle bakmak lazım. Evet, eskiden biraz daha düşüktü bu olaylar ama şu an günümüzde iyi kendini bizim meslekte dallar bölündü. Diş teknisyeni deyince aslında çene yüz protezi olarak giriyor. Yani genel anlamda birçok şeyi yapmalısınız.
Hı hı.
Ama bunu dallara bölünüp ve sürüm olayında ticarete döküldüğü için biraz daha üretim sisteminde olduğumuz için bant sistemindeki baz aldığı yerdeki işte Exocad, tasarımcı, işte atıyorum porselen tepimi, tesviyesi işte gibi totalci ve iskeletçi şeklinde dallara bölündüğü zaman kendisini bulunduğu daldaki geliştirdiği yerde bilinçli bir şekilde yaparsa, o işin ustası olursa o zaman da rahat bir şekilde hayatını, güncel yaşantısını getirisi olur kesinlikle.
Çok iyi getirisi olur diyorsun. O İyi, güzel.
Bu şekilde bilgilendirmemiz iyi oluyor. Öğrencilerimiz hangi bölümü seçeyim, eğer bu bölümü seçersem ne olur, nasıl bir yolu izlerim, bir de nasıl bir yol izleyeceği hakkında da birazcık bilgi verebilir misin?
Şöyle söyleyeyim. Mesleği tercih ettikten sonra bu meslek nerelerde geçerli? Dünyanın her yerinde geçerli.
Evet, evet, aynen.
Sağlık sektöründe olduğumuz için kesinlikle Latince alfabeler kullanılıyor. Latince isimler kullanılıyor. Bu Latince isimler Fransa, İngiltere, Hollanda, Danimarka, İsveç fark etmiyor. Türkiye'de de olmak üzere hepsi Latince kelimelerden bahsedildiği için kelime olarak bahsettiğimiz iş mesleğinde her yerde çalışma imkanları var.
Evet, evet,
Bunun da güzel bir getirisi var. Kişisel olarak bu konu çok iyi.
evet, evet, güzel.
Yani eğer tercih etmek istediğiniz bu meslek dalında gerçekten kendinize özveriyle dediğim gibi çalışırsanız ve öğrenirseniz güzel bir mesleğiniz hayatınız boyunca istediğiniz her ülke, bütün dünyada işlevi olan bir meslek. Hiçbir yerde aç kalmazsınız.
Evet. Bu videoların devamını çekeceğiz.
Evet, şimdi bu meslekte ileri seviyede hani geçmişime de bakacak olursanız birçok alanda tecrübelere sahip olduğumu biliyorsunuz.
Evet,
Ve ben bu bilgileri paylaşmak istiyorum genç arkadaşlarımızla.
evet, evet,
Nerede nasıl yapılması gerekiyor, nasıl ilerlenmesi gerekiyor bu konuda bilgi vermek istiyorum.
evet,
Bütün bilgiye aç olan genç arkadaşlarımıza önderlik yapıp yol göstermek istiyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım sizlere.
evet. Bu mesleğe nereden başlanır? Hangi alandan başlanır?
Kesinlikle ve kesinlikle.
Her şeyi kademe kademe videoya alacağız, çekeceğiz.
Evet, kesinlikle.
Aynen. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Özgeciğim.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Hadi bay bay.